Profesör Doktor Murat Çetinkaya şu an külliyede. Hemen bir dönelim ki bu programı da yerinde takip etti. Murat Hocam merhabalar. Hocam.
Merhabalar Cüneyt Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Hem Cevdet Yılmaz'ın Cumhurbaşkanı Yardımcısı hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 3 yıla dayanan bu orta vadeli ekonomik programa yönelik düşüncelerinizi, ilk görüşlerinizi merak ediyorum. Nasıl bir program size göre?
Aslında tabii ki mevcut durumda 3 yıllık gelecek döneme ilişkin enflasyon, işte kur tarafı, büyüme tarafı ve cari işlemler rakamlarıyla ilgili ne olacağı noktasında bir kesinlik kazandığı ifadesini kullanabiliriz. Aslında baktığımızda genel bir makroekonomik çerçevede değerlendirdiğimizde biraz daha gerçekçi bir politika tercihini veyahut da gerçekçi rakamlardan oluşan bir orta vadeli programla karşı karşıya kaldığımızı söyleyebiliriz. Cüneyt Bey, burada aslında 3 tane temel nokta üzerine odaklandığını söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi mali disiplin. Tabii ki mali disiplinin özellikle aslında baktığımızda biraz daha bundan önceki orta vadeli programlardan farklı olarak biraz daha deprem ağırlıklı bir orta vadeli programı net bir şekilde görebiliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade etti. Bu 3 yıllık süreç içerisinde 3 trilyon TL civarında bir rakamın deprem harcamaları için yapılacağı ifadesi biraz daha kısmen de olsa bütçe disiplinden uzaklaşmış bir yapıyla karşı karşıya kaldığımızı net bir şekilde söylüyor. Tabii mali disiplinden sonra ikinci temel ayak olarak da para politikası önemli bir noktaya değindi. Özellikle makroekonomik istikrarın sağlanması ve tek haneli enflasyon hedefi ki enflasyon rakamlarına baktığımızda ise şöyle bir ifade kullanabiliriz. Önümde rakamlar var. İşte 2024 yılı, hatta 2023 yılında %65'lik bir beklenti söz konusu. Aslında şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Merkez Bankası'nın en son enflasyon raporunda %22'den %58 seviyesine kadar yükselen bir enflasyon rakamını, bir revizeyi görmüştük. Ama daha sonra da tekrar bir revize geldi, %62 seviyesine kadar yükseldi. Ama şu anda orta vadeli programın 3 puanlık bir ayrışma, yani %65 seviyesinde gerçekleştiğini, yani %65 seviyesinde bir tahmin olduğunu burada net bir şekilde görebiliyoruz. Diğer taraftan da bence önemli olan noktanın bu olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki dönem içerisinde ben kesinlikle arz tarafının güçlü kalması gerekiyor ve bu noktada bir takım tedbirler atılmış. Özellikle yatırım, istihdam, üretim, ihracatın arttırılması noktasında bir takım hedefler konulmuş. Özellikle de gene altını çizilmesi gereken noktalardaki önümüzdeki dönemde ciddi anlamda bir gündem olacak OVP programı içerisinde girmiş. İkiz dönüşüm olarak ifade etmiş olduğumuz yeşil dönüşüm ve dijital dönüşümle ilgili bir takım kararlar da orta vadeli programda net bir şekilde görebiliyoruz.
Burada hocam yine dikkatimi çeken aslında Türkiye'nin bu rakamları, bu orta vadeli programı tam anlamıyla tutturabilmesi için Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri de çok çok önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında buna da vurgu yaptı. Başta Gümrük Birliği, Gümrük Anlaşması'nın güncellenmesi ve tabii ki Avrupa Birliği'ne üyelik hususunda. Bunun orta vadeli bu programa katkısı ne kadar olacaktır?
Ya şimdi baktığımızda bizim ticaret açısından en büyük partnerimiz Avrupa ülkeleri.
Hı hı.
Yani ihracatımızın hemen hemen %50'ye yakını biz o bölgelerle yapıyoruz. O bölgelerle tekrar yeniden Avrupa Birliği'ne görüşme süreçlerinin yeniden canlanması güven algısı açısından ben ciddi anlamda olumlu şekilde kalıp dış ticaret üzerine veyahut da iki ülkeler arasındaki ekonomik ticaret açısından ben çok olumlu sonuçlar ortaya çıkartabileceğini düşünüyorum.
İstanbul Finans Merkezi'ne vurgu yaptı hocam. Hani aslında Türkiye üretim konusunda pek çok şeyi üretiyor. Ama bunun bir türlü merkezi haline getiremedik. Yani mesela en basitinden bir fındık. Fındık borsası neden Türkiye'de olmasın? Hamburg'da oluyor da bu borsa neden Türkiye'de olmasın? Bu vurguyu yaptı. Yani İstanbul Finans Merkezi'nin %100 kapasiteyle işleme girdiği takdirde bu hedeflere ulaşabilecek miyiz? Yani İstanbul bir borsa merkezi olacak mı? Pek çok ürünün belirlenmesinde.
Tabii ki yani tabii ki de olabilir. Yani önümüzdeki dönem içerisinde zaten bu tür adımlar atıldı ve birçok finans kurumları birçoğu taşındı ama birçoğu da yavaş yavaş artık İstanbul bölgesine doğru kaymaya başladı. Tabii ki siz çok önemli bir noktaya değindiniz. Yani üretimin büyük bir kısmının bizim tarafımızdan gerçekleşen bir ürünün ki farklı ürünler de söz konusu bir fındık örneğini verdiniz.
Hı hı.
Önümüzdeki dönem içerisinde bununla ilgili adımların atılıp piyasa mekanizmasının veyahut da rekabet gücünün ortaya çıkabilmesi açısından önemli bir avantaj sağlayabilecektir. Ama ben burada şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Tabii ki.
İstanbul'a taşınması noktasında evet bir takım risk unsurları da var. Yani onu da bertaraf etmemek gerekiyor.
Hı.
Şu anda bir deprem riskiyle karşı karşıya kaldığımız bir bölge. Bunun da sadece avantajı değil dezavantajı da mutlaka göz önüne alınması gerekiyor.
Peki. Kur korumalı mevduat yani KKM görevini yaptı dedi ve bundan sonra Türk lirası mevduatlarına dönülmesi gerektiğini de vurgulamış oldu. Ve kur istikrarını sağlamada önemli katkı sağladığını da kaydetti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hocam duyabiliyor musunuz?
Sesiniz bir ara gitti.
Kur, evet.
KKM'den sonrakini duyamadım. Kusura bakmayın.
KKM'nin görevini tamamladığını ve kur istikrarını sağlamada önemli katkı sağladığını belirtti ama bundan sonra artık Türk lirası mevduatına yönelileceğini de söylemiş oldu orta vadeli programda.
Evet, zaten bundan 2 hafta öncesinde hepimizin bildiği Merkez Bankası tarafından bir tebliğ yayınlanmıştı kur korumalı mevduattan çıkış noktasında. Ve o tebliğden sonra da ilk rakamları gördük. Geçen hafta itibariyle 35 milyar TL'lik kur korumalı mevduatta bir azalma söz konusu. Muhtemeldir ki zaten benim tahminim ekonomi politik yapıcılar da bu yönde karar alacaklarını düşünüyorum. 2024'ün ortalarına doğru muhtemeldir ki KKM'den tamamen çıkış gerçekleşmiş olacak. Ama burada dinamikler çok önemli Cüneyt Bey. Buraya çok dikkat edilmesi gerekiyor. Yani kur korumalı mevduattan çıkıştan sonra mevduatların nereye gideceğinin ben çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu noktada da zaten biz özellikle Merkez Bankası'nın son faiz toplantısında Ve politika faizinin yükseltilmesinin altında yatan temel etkenlerden bir tanesi de KKM olduğunu söyleyebilirim. Sonuçta KKM'den çıkan mevduatın, mevduat sahiplerinin enflasyon karşısında değerini koruyabilmesi için mutlaka alternatif bir yatırım aracına geçmesi gerekiyor. Ve bu süreç içerisinde de zaten benim beklentim ki olması gereken de o, mevduat faizlerinde yukarı yönlü bir hareketi göreceğiz. Zaten tebliğden sonra %25-30 seviyelerine kadar yükselen mevduat faizleri şu anda %35-40 seviyelerine kadar yükseldi ki muhtemeldir ki enflasyonun orta vadeli programda da net bir şekilde gözüküyor. Yüksek kalacağı noktasında bir ifade kullanılmış. Doğal olarak ki KKM'den çıkışın gerçekleşebilmesi noktasında mevduat faizlerinin yakın zaman içerisinde %45-50'ler seviyesine kadar yükseleceği beklentisine girilebilir.
Hı hı. Murat Hocam, Sayın Cumhurbaşkanı dün de kabine toplantısı sonrasında da aslında buna değindi. Bu orta vadeli programda da yani konut ve otomobil, özellikle bu iki kalemdeki inanılmaz artışlar yani Türkiye'deki hani ekonomik durumun psikolojik olduğuna da değinmiş oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi bu orta vadeli programın da psikolojik etkileri ya da işte nasıl diyelim burada konut ve otomobil fiyatları üzerinden ciddi anlamda serbest piyasada herkes kafasına göre bir şeyi belirliyor. Yani fiyatı gidiyorsunuz 3 gün önce aldığınız bir şeyi 3 gün sonra bambaşka bir fiyatla alıyorsunuz. Bu orta vadeli program bunun önüne geçebilecek mi? Biz 3 yıllık süreç içerisinde pek çok şeyde istikrarı görebilecek miyiz?
Ya
Fiyat istikrarını.
Cüneyt Bey, zaten politika çerçevesi, orta vadeli program çerçevesinin bakıldığında öngörülebilirliği arttırmak. Yani biraz önce bahsetmiş olduğunuz hem konut piyasası tarafında hem de otomotiv piyasası tarafında enflasyon beklentileri yüksek olduğundan dolayı bu beklentileri bozması fiyat davranışlarında çok ciddi anlamda olumsuz yönde